Koronavirüs sürecinden en çok etkilenen sektörlerin başında düğün salonları geliyor. Bu yıl düğünler biraz buruk geçse de verilen bir saat zaman dilimi içerisinde sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyarak evliliğe adım atan çiftlerin hayallerini gerçekleştirmek ve heyecanlarına ortak olmak için büyük özveriyle organizasyon yapan düğün salonları da var. İşte bu örnek mekanlardan biri de Sancaktepe'de bulunan Sancak Palas Davet Salonu. Bu güzide mekanın yönetim kurulu başkanı Selman Eroğlu, her ne kadar zor dönemden geçiyor olsak da salonumuzda sosyal mesafe, hijyen, maske kurallarına uyarak düğünlerimizi gerçekleştiriyoruz dedi.
Salonumuz aşağı yukarı bin kişilik. Ama malum pandemi döneminden dolayı e, kapasitemizi yarı yarıya düşürdük. beş yüz kişilik şu anda. E, sadece nikahlı e, düğünler yapıyoruz. E, bir saat su veriyoruz ikram olarak. <laughs> Yemekler malum yasak. E, burası ismiyle Recep Tayyip Erdoğan Kongre Merkezi, Sancaktepe Belediyesi'nin. İnsanlar burayı belediyenin bildiği için burada oluşabilecek her türlü iyi ya da kötü şeyler belediyeye yansıyor. Bize gelmiyor. Belediyeye yansıtıyorlar. Biz de elimizden geldiğince hatta daha fazlasını yaparak burada iyi bir şekilde hizmet vermek istiyoruz. Yani burada e, sadece üst kesime değil, maddi manevi hani herkese hizmet vermek istiyoruz.
Sancak Palas Davet Salonu'nda her şey titizlikle düşünülmüş. Koronavirüs tedbirleri en üst düzeyde uygulanıyor. Sancak Palas Davet Salonu'nun müdürü Bahar Çetin ise salonumuza her gelen davetlimizin sağlığı bizler için çok önemli. Bunun bilinci ve sorumluluğu içerisindeyiz. Çiftlerimizin bu özel günleri ve bir o kadar da zor dönemlerinde yanlarındayız ifadesini kullandı.
Yaklaşık Ocak ayı itibariyle pandemi sürecinden öncesinde özel işletmemizi aldık ve sevgili değerli çiftlerimizin düğünleri, kına organizasyonları, bayi toplantılarımız, kurumsal etkinlikler olmak üzere hizmet veren bir firmayız. Koronavirüs çok etkiledi sektörü. Özellikle çiftlerimizin bu konuda hüsranlara uğradılar ama biz de Sancak Palas Davet Salonu olarak elimizden geldiğince hijyene çok önem veren bir müesseseyiz. Aynı zamanda salonumuzun en güzel avantajı beş metre yükseklikte ve kolonsuz olması. Etkin, her etkinlik öncesi ve sonrasında bütün hijyene önem vererek dezenfekte ediyoruz. Sosyal mesafe kurallarına uyarak yönlendirmelerimizi yapıyoruz. Burada Sancaktepe'nin yeni bir adresi olarak Sancak Palas Davet Salonu olarak güzel bir hizmet verdiğimize inanıyoruz.
Huzurun, sessizliğin ve ihtişamın size eşlik ettiği bu mekan Sancaktepe Abdurrahman Gazi Mahallesi Enderun Caddesi'nde hizmetinizde. İletişim sıfır beş yüz otuz üç sıfır altmış dokuz otuz iki elli dört. Sancak Palas Davet Salonu.